Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu öğrenciler için kendinizi nasıl motive edebilirsiniz? Sınav, eğitim hayatında sizi ne gibi durumlar bekliyor? Başarılar var mı? Bir de çalışma temponuz nasıl? Ne şekilde daha çok çalışabilirsiniz? Daha verimli çalışabilirsiniz? Hangi çalışma metodu uygun? Yorgunluğunuzu azaltacak neler yapabilirsiniz? Büyük büyük tavsiyeler vereceğiz böyle bir sürü konu üzerine. Tamamen bir böyle öğrenci ve çalışma açılımı, ders çalışma açılımı. İki deste halinde hazırladım. İlk destede böyle bir selenit kalp, ikinci destede de Florit kalp, Rumi Tarot arasında odaklanıp seçin. Umarım çok faydalı olur hepiniz için. Gerekiyorsa siz durdurun. Ben hemen seleniti seçenlerle başlıyorum. Hoş geldiniz beyaz deste. Şimdi kupa sekizlisi ters, kılıç şövalyesi, pardon kılıç uşağıymış, kılıç onlusu ve değnek onlusu. Sizin için biraz sınavlar, okul hayatı zorlayıcı geçecek. Öncelikle onu söyleyeyim. Kendinizi motive etmek için pek bir yöntem bilmiyorsunuz. Çok sorumluluk alıyorsunuz ama hep son dakika alıyorsunuz. Hep son dakikada çalışıp burada hani böyle bir hırs yapıp ondan sonra da bütün bu iş yükünün ya da öğrendiklerinin altından kalkamayan, sınavda da birazcık böyle barajın altında kalan ya da barajı az bir notla geçebilecek bir kesim buraya odaklanmış. Şimdi burada ne yapmak gerekiyor? Şimdi eğitim hayatınız böyle. Genelinde hep son dakikaya bırakıp son anda hazırlık yapıp kendinize bilgi birikimi anlamında çok şey yüklediğiniz için genelde de kaybeden taraf olma olasılığınız yüksek oluyor. Gelecekte de bu tip durumlarla karşılaşabilirsiniz ya da barajdan, sınırda notlarla geçebilirsiniz. Bir kere motivasyon için sizin ilgi alanlarınızı yansıtması gerekiyor çalıştığınız şeyin. Burada sizin dikkatinizin çabuk dağıldığını gösteren emareler var. Ben de Kova, Terazi, İkizler burcu olabilir buraya odaklananlar ama olmak zorunda değil. Burada çalışma temponuzun biraz size uygun olmadığını, sizi zorladığını ve sizi ağır yükler altında bıraktığını gösteriyor. Size çok baskı uygulayan bir çalışma temponuz olabilir. Böyle çalışmayıp çalışmayıp son anda çalışıyor olabilirsiniz bütün dersleri. Ya da gün içerisinde çok saat çalışıyor olabilirsiniz ve verimsiz çalışıyor olabilirsiniz. Hani böyle şunu da yapayım, bunu da yapayım, ona da çalışayım ama hiç başka bir şey yapmıyorsunuz ya da hiç kendinizi eğlendirecek bir şey yapmıyorsunuz ve öğrenemiyorsunuz. Bu aldıklarınızı sindiremiyorsunuz. Bu noktada Birkaç tüyosu var kartların. Hani birazcık böyle çalışma temponuzda nasıl değişiklikler yapabilirsiniz, ne şekilde iyileştirebilirsiniz diye sorduğum zaman diyor ki bir kere hırslarına odaklansın. Yani çalışma temposu artık onu tatmin etmiyor. Yani bu şekilde olmayacağını o da anladı diyor sizin için. Mutlu olacağı şekilde çalışması önemli diyor. Yani ortamı mutlu olacağı şekilde hazırlamalı bir. Burada özellikle de odaklanması gereken konuları seçmeli diyor. Yani ana başlıklar altında en önemlileri toparlamalısınız siz. Sizin odağınız da çabuk dağılıyor çünkü. Ve mesela hani diyelim fen çalışıyorsunuz. İşte en önemli konu o dönem hangisiyse, hangisinden fazla soru çıkabileceğini düşünüyorsanız o konuya odaklanarak gitmek ya da o konuyu iyice sindirdikten sonra diğer bütün konulara devam etmek, geçmek daha sizi başarılı kılabilir. Ve burada tek tek diyor, tek tek çalışsın. Her dersten böyle parça parça çalışıp bir anda hepsini anlamayı bekleyemezsiniz. Sizin bir de odak dağılma sorununuz olduğu için, bir türlü odağı toparlayamadığınız için her konuyu kitabı açıyor diyor, bir kısmını okuyor bırakıyor, bir kısmını okuyor bırakıyor. Yani böyle bir çalışma düzeniniz olabilir ya da bir kısmının ödevini yapıyorsunuz, bırakıyorsunuz, belki kitabı açıyorsunuz, işte çalışıyorsunuz, sıkılıyorsunuz, bırakıyorsunuz belki. Hani sıkıldım, bıraktım, diğer konuya geçtim derken diyor, o konuyu sindirememiş oluyor, öğrenmemiş oluyor. Yani okumak veya işte onun ödevini yapmak onun çalıştığı anlamına gelmiyor diyor. Burada özellikle de size tavsiyesi birazcık daha detaycı çalışmanız. Küçük detayları çok önemsemeden atlayarak okuyor olabilirsiniz. Ve bu sizde detay gerektiren konularda bilgisizliğe sebep oluyor olabilir. Burada biraz daha temkinli çalışmanızda fayda var. Yani dikkatli çalışmasında fayda var buranın. Hani odak toparlayıcı yöntemler, meditasyonlar yazın YouTube'a mesela. Odağınızı önce bir toparlayın. İstiyorsanız nefes egzersizi yapın, istiyorsanız meditasyon yapın. Odağınızı önce bir düzenleyin, düzene sokun. Ondan sonra çalışmaya başlayın. Hatta bir süre sessiz bir ortamda kalabilirsiniz. Sizin çünkü birazcık duygusal olarak da çok çabuk bir şeylerden etkilendiğinizi ve duygu durumlarınız bozulduğunda çalışma sisteminizin çok bozulduğunu da söylüyor. Ve burada özellikle de hemen en kötüsünü düşünüyorsunuz. Ya çok konu birikti, ben yapamayacağım. Çok işte sorumluluk var zaten, ev hayatım karışık. Ben bu dersleri nasıl veririm, altından kalkamam gibi gibi kendinize bahaneler bulup son ana bırakmayın çalışmanızı.
Ve çalışacaksanız tek tek konuları her gün bir konu şeklinde, sizin için birden çok konuya çalışmak hiçbir zaman sizi başarıya götürmeyecek, odağa dağılan bir kişisiniz. Her gün bir konuyu veya bir dersi kendinize eğlenceli hale getirecek şekilde, burada çünkü yorgunluğunuz da var. Sizi yormayacak şekilde de yapmanız önemli ders çalışma sisteminizi. Çok fazla dersi aynı anda çalışmaya çalışmayın. 1. Bu çalışma sistemi sizi bozuyor. Çok fazla farklı konuyu aynı anda çalışmaya çalışmayın. Tek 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 konuları ele alın. Bir konuyu anlayın, matematikte kesirleri anlayın mesela. Kesirleri anladıktan sonra köklü sayılara geçin mesela. Anlatabiliyor muyum? Tek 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 gitmeniz gerekiyormuş ve bu alanda özellikle de dinlenmek için kendinize zaman ayırmanız çok önemli sizin. Yani siz belki de teneffüs vermiyorsunuz, belki aralıksız çalışıyorsunuz, belki son ana bıraktığınız için 10 saat birden son gece 10 saat çalışıyorsunuz, sabah sınava giriyorsunuz. Burada diyor ki olmaz, olmaz, bu şekilde başarı olmaz. Bir kere öyle bir çalışma temponuz olması lazım ki bunu çözebilecek, bu problemi çözebilecek güç var ama pratik çalışmıyorsunuz. Beceriksiz bir çalışma sisteminiz var. Pratiğinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bunu da ancak plan, böyle oturup resmen kendinize kağıt hazırlayın. Her hafta ders planı yapın. İşte şu hafta mesela pazartesi günü matematikte şu çalışacak. Salı günü İngilizce'de bu çalışılacak. Çarşamba günü bilmem ne de bu çalışılacak gibi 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 böyle gitmeniz gerekiyor. Tek tek olduğu zaman daha rahat altından kalkabileceksiniz. Bir de özgür bir çalışma sistemi belirleyin. Sizin biraz uçarı bir yapınız var. Eğer böyle teneffüs araya veya sıkıştırılmış boşluklar koymazsanız verim alamıyorsunuz. Biraz böyle kendinizi mesela 50 dakika çalışıyorsanız 10 dakika ara verin lütfen. Bir de odak noktanızı dediğim gibi toparlamak çok önemli. Siz odak noktanızı ne kadar toparlayabilirseniz o kadar verimli çalışacaksınız. Bunun için gerekiyorsa meditasyon veya nefes egzersizi yapın. Gerekiyorsa size iyi gelen, dikkatinizi toplayabileceğiniz bir şey yapın. Mesela sudoku çözmek bile olabilir. Kafanızı boşaltacak, örgü örmek, ne bileyim ne seviyorsanız. Böyle dikkatinizi bir şeye verebiliyor olun. Kendinizi, beyninizi ona göre programlayın. Ondan sonra çalışmaya başlayın. Bu size başarı getirecek. Bir de burada oyunun önemi çok büyük. Sizin biraz sıkılan bir yapınız var. Eğer böyle İngilizce gibi bir derse çalışıyorsanız mesela biz şey yapardık, küre yapardık. Kürenin içine Kelimeleri yazardık kağıtlara. Hatta böyle eskiden Kinder yumurtalarının içine de koyduğumuz oluyordu onu. Kinder yumurtalarını böyle atardık, çekerdik, onları karıştırırdık falan. Hani onlar hep bir oyunla öğrenme yöntemi. Ve mutlaka kendinize oyunlar bulun, oyunlar geliştirin. Çünkü siz oyunla çok daha rahat öğrenebiliyorsunuz. Çok daha rahat kavrayabiliyorsunuz. Kafanıza giriyor. Hatta internette bulabilirsiniz artık e-derslerde mesela işte aradığınız konuyla ilgili oyunla öğrenme yöntemleri. Evet, burada özellikle de ilham ve sezgilerinizi kullanmanız çok önemli sizin. Gerçekten size aslında çalışma yönünde ilham gelmesi önemli. Yani kendinizi gün içerisinde ya işte şuna çalışmalıyım diye motive etmeniz gerekiyor. Bir de sezgilerinizi kullanın. Yani sınavda çıkacak soruları mesela tahmin etmeye çalışabilir bu desteği seçenler. Ve burada özellikle de dinlenmeye zaman ayırmanız yine veriyor ve aynı zamanda çalışırken tek tek gitmeniz, yani böyle puzzle parçası gibi, hatta böyle bazı dersler için puzzle da uygulayabilirsiniz. Gerçekten mesela maketlerin üstüne hani kimya gibi bir ders çalışıyorsunuzdur. Belki işte harita vardır önünüzde, elementler haritası. Mesela işte orada onu bir puzzle haline getirip belki yapmaya çalışmak. Ne bileyim, size hani hem oyun gibi gelecek hem de tek tek gittiğiniz için daha çabuk öğrenebileceksiniz. Hani böyle böyle kendinize şeyler bulun diyor. Yeni yaratıcı yöntemler bulun, oyuncu hatta böyle eğlendirici yöntemler bulun. Burada özellikle de sizin aynılıktan sıkıldığınızı ve sürekli aynı sistemde çalıştığınızı veriyor. Ve bu size sonsuz gibi geliyor. Canınızı çok sıkıyor bu çalışma yöntemi. Bunu artık bırakmak gerekiyor. Bu monotonluğu kırmak gerekiyor. Yeni bir çalışma düzeni, sistemli bir çalışma düzeni, planlı, programlı, sistemli bir çalışma düzeni getirmek gerekiyor. Ve burada özellikle de sizin aslında çok güzel fikirleriniz olduğunu da söylüyor. Hani buna bağlı olarak. Nedense burada kendinizi dinleyin. Yani kimse size sizin kadar nasıl çalışacağınızı öğretemez. Burada sizin bulacağınız çok harika fikirler, beyin fırtınası veriyor size. Yani yapabilirsiniz bunu. Hatta burada şöyle bir şey söylüyor.
Bazı böyle hiç bilmediğiniz, öğrenmediğiniz yöntemleri öğrenebilirmişsiniz kendi başınıza da. Burada kulak çakraları verdi. Meleklerin tavsiyesi hem dış kaynaklardan gelen hem de zihnin içindeki sesler, müzik ve kelimeler halinde ortaya çıkan mesajları fark et. Bu mesajlar doğanın gerçek cevapları diyor. Şimdi burada özellikle de müzik aracılığıyla öğrenebilirsiniz. İngilizce çalışıyorsanız müzik dinleyebilirsiniz mesela. Aynı zamanda kulak çakralarınızın çok hassas olduğunu, hani ders çalışırken belki slow, yavaş bir müzik, sevdiğiniz bir müzik dinlemenin size iyi gelebileceğini ya da sesler aracılığıyla dinleyerek bir şeyleri daha rahat kavrayabildiğinizi ve anlayabildiğinizi söylüyor. Eğer okuyarak çalışıyorsanız biraz da geceleri e-kitap dinleyerek çalışmayı deneyebilirsiniz mesela. Kafanız boşken bu da size bir yöntem olabilir, yöntem sağlayabilir aklınıza daha çok yer etmesi açısından. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen gelelim. Şimdi Selenet bitti. Florit kalbe geçelim. Nasıl çalışıyormuşsunuz bakalım. Dünya, asaların altılısı, dinarların yedilisi, Azize. Oo, maşallah. Bu deste de bir öncekinin aksine bu destede çok çalışkanlar var. Sürekli çalışıyorlar, en iyi notları bekliyorlar. <laughs> Maşallah. Bu desteği seçenler benim kafada inek öğrencilermiş. Ben de inektim. Kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum inekliğin. Çok kapsamlı çalışıyorsunuz. Hatta sürekli çalışıyor olabilirsiniz. Ve hani sanki kendinizi motive etmek için yöntemleriniz de var. Hatta böyle internet üzerinden de çok çalışıyor olabilirsiniz. Hatta kendi dünyanızı tamamen çalışma üstüne kurmuş olabilirsiniz bu <laughs> desteği seçtiyseniz. Yani hayat stiliniz çalışma üzerine kurulu olabilir. Çok ders çalışıyor olabilirsiniz, çok saat çalışıyor olabilirsiniz. Ama başarılı da oluyorsunuz. Sizin için şunu veriyor. Evet, önün daha sır diyor. Ne olacağın kapalı. Belki ne olacağını bilmiyorsun. Belki kariyer seçmedin daha ama sen diyor çok başarılı olabilirsin. Yani sınavlarınızda önünüz çok açık. Aslında sizin güzel bir çalışma sisteminiz var. Sadece yeni bilgiler öğrenirken hani birazcık böyle çalışırken sabırsızlanıyorsunuz. Yani işte bunu öğrenebilir miyim acaba? Biraz endişeniz var sadece. Çalışma sisteminiz yeterli ama sabırsızlık, endişe, bir de şu var. Emeğimin karşılığını alamadım, alamazsam alır mıyım acaba durumu.
Şimdi sizin eğitim hayatında başarılı olmak için gerekli sırlara ve bilgilere sahip olduğunuzu söylüyor. Bu çok güzel bir şey. Yani çalışma sisteminizin güzel olduğunu, kendiniz için verimli olduğunuzu ki zaten keza başarılı da olduğunuzu kendi çapınızda. Hatta bu desteği seçtiyseniz notlarınız çok çok iyi oluyor olabilir. Özellikle de kendi ilgi alanınız olan konularda. Çalışma sisteminizi düzenlemeniz gereken şekil birazcık daha şöyle sizi belki de notlarınız iyi ama bir tık daha yükseltecek bir şeyler arıyor olabilirsiniz. Belki işte derecelere girmek istiyor olabilirsiniz. <coughs> Bunun için kendini ertelemekten vazgeç diyor. Şimdi mesela bir konu var belki. Onu erteliyorsunuz. Diyorsunuz ki ya işte aman bunu bugün çalışmayayım, bunu bugün çok çalıştım veya işte bunu çalışmayayım da onu sevmiyorum, matematik çalışmayayım, İngilizce çalışayım. Hani böyle yapmaktan vazgeçmeniz, yani ertelemelerden vazgeçmeniz. Kendi kendinize belki diyorsunuz ki aman şimdi dizim var, onu pas geçeyim gibi. Bunu motive etmek için gerekli şey size bazı içinize böyle istek gelmesiymiş. Bunu nasıl sağlayabilirmişsiniz? Size bilmediğiniz şeyler çok cazip geliyor olabilir. Özellikle de gizemli gelen, sır gelen şeyler. Hatta mistik konulara, mistisizme ilgi duyuyor olabilirsiniz bizler gibi. Bunun için dersleri birazcık sizin ilginç kılmanız gerekiyor. Bilmediğiniz şeyin sizi çekebiliyor olması gerekiyor. Bunu nasıl sağlarsınız? Tamamen kendi içsel ruhunuza ne hizmet ediyorsa o şekilde sağlayabilir misiniz? Burada çok enteresan bir şey verdi. Hani bunu nasıl açıklarım bilmiyorum. Başarının anahtarı diyor onun kendi elinde. Çalışma sistemi zaten güzel ama istediği konular var. Onlara çalışıyor sürekli. İstemediklerini ayırıyor olabilir ve erteliyor olabilir. Bunu sadece diyor düzenlemesi lazım. Bunun için de o istemediği konuları kendi açısından cazip hale getiriyor olması lazım. Bilmediği konulara çekilecek taraflar bulması gerekiyor kendine diyor. Yani kendine çekeceği, hani nasıl söyleyeyim, işte matematik sevmiyorsunuzdur. Matematikte ilginizi çekecek bir şeyler bulmanız gerekiyormuş. Mesela işte diyelim, ne diyelim, geometri sevmiyorsunuz. Ama işte geometride belki de biraz araştırma yapıp nereden geldiği, tarihi, tarihçesi, işte belki kimin neyi bulduğu, işte nasıl bir hani onların her bir geometrik şeklin formüllerinin nasıl ortaya çıkışı, doğuşu, tarihini araştırmak gibi durumlar Size daha çok sır içerdiğinden daha cazip gelebilirmiş. Öyle <laughs> anlatayım. Çok enteresan bir şey verdi. Bunu yorumlamak gerçekten zor. Hani umarım anlatabilmişimdir. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bu şekilde çalışmanızı daha da arttırabilirmişsiniz. Hani sizin için gizemli hale geldiği için o konu ve sizin ilginizi çekmeye başlayacağı için siz ertelemekten vazgeçebilir, daha çok çalışabilir ve hani daha başarılı olabilirmişsiniz, öyle anlatayım. O konuyla bütünleşsin diyor. Hatta dünya tarihindeki yerini bulabilirmişsiniz konuların. Yani burada dünya kartı, asaların altılısı. Hani diyelim mesela işte bir fizik çalışıyorsunuz, değil mi? Kaldıraç mesela, bir mekanizma, bir cihaz, onun tarihini araştırabilirsiniz. Hani burada imkanlar sınırsız ve genellikle internetten araştırma yapmanız yönünde çalıştığınız konuyu size teşvik var. Ne kadar bilgi bulabilirseniz bulun. Çok değişik verdi. Kendinizi motive yönteminiz bu olsun diyor. Bir de çok fazla çalışıyor olabilirsiniz. Sizin biraz denge de kurmanız gerekiyor. Yani birazcık ertelemek, hatta böyle kendinize zaman ayırmak, daha az çalışıp dinlenmeye zaman ayırmak ve çalışmayla araya bazen sınır koymak iyi olabilir. Evet, sizin de eğlenceli bir çalışma yöntemi belirlemeniz gerekiyor. Hatta sizin zekanız çok üst düzey ya da böyle ortalamadan biraz daha üst olabilir ve zaten hani her şeyi ben biliyorum havasına giriyor olabilirsiniz ve rahatlıkla çalıştığınız konulardan geçiyor olabilirsiniz ama burada özellikle de diyor ki sana hizmet edecek çalışma yöntemleri bulabilirsin. Bu senin hatta ileride yapacağın işte tanınırlığını, bilinirliğini sağlayacak. Yani şöyle söyleyeyim, nasıl anlatabilirim bunu? Siz ne kadar zekanızı kullanarak araştırmalar yapar, kendinizi geliştirirseniz bazı konular üzerine, hiç ummadığınız alanlarda ileride tanınabilirmişsiniz çalışma hayatında. Yani ünlü olma potansiyeliniz varmış. Bunu sağlayabilmek için çalışma sisteminizi birazcık böyle dengeli tutmak, arada ders araları vermek, çalışırken eğlenmeyi unutmamak ve zeka çalıştırıp her konuyu araştırmak sizin için aslında en önemli çalışma düzeni olmalı.
Burada özellikle de sizin için diyor ki boğaz çakrası ile ilgili bir problemi olabilir ve bu boğaz çakrası problemi onun dersleri öğrenmesini ama anlatamamasına, ifade edememesine sebep oluyor olabilir. Yazamamasına, konuşamamasına, her şeyi biliyor olabilirsiniz. Çabuk öğreniyor olabilirsiniz ama mesela bunları ifade edemiyor olabilirsiniz. Biraz boğaz çakrasında problem olabilir. İstiyorsanız boğaz çakrası frekanslarına biraz çalışın. Hem ifade etmenizi sağlar, hem bildiklerinizi daha iyi anlatmanızı sağlar. Burada özellikle de aslında siz doğru çalışma şeklini biliyorsunuz ama zaman zaman bundan saptığınızı da söylüyor. Yani çalışma şekliniz size uygun. Sadece sizin birazcık kariyere de odaklı olmanız gerekiyor artık. Bu desteği seçtiyseniz sizin hayat amacı ya da iş alanı belirlemeniz gerekiyor. Yani ne yönde ilerlemek istiyorsunuz? Birazcık bununla ilgili hatta böyle odanıza, belki çalışma masanızın üstüne şu işi yapmak istiyorum gibi böyle resimler, sizi etkileyecek görseller, belki bilgisayarınıza masaüstü olarak doktor olmak istiyorsanız doktorlarla alakalı bir resim, bir şeyler koymak sizi motive edebilir. Daha çok çalışmaya isteklendirebilir. Hayallerinizin gerçek olduğunu önünüzde imgelemek, görmek sizi daha çalışmanızla bütünleştirebilir. Bir de özellikle burada benim dikkatimi çeken şey birazcık böyle sizin şifacılıkla, tıpla, hemşirelikle, güzel sanatlarla ya da görsel sanatlarla ilgili bir mesleğiniz olabilir ya da olacak belki. Ve burada özellikle de sizin aslında çalışma düzeninize çok dikkat ettiğiniz ama insan ilişkilerine de aynı oranda aslında dikkat etmeniz gerektiği ve çevrenin, arkadaşlıkların da sizin için çok önemli olacağını da söylüyor. Bir yandan çok değişik bir mesaj var. Yani sadece çalışmaya odaklanma, senin hayatında kuracağın çevre de çok önemli olacak gibi bir mesaj var. Hatta çevrenizi ve arkadaşlıklarınızı buna göre seçip şimdiden kendinizi çevreleyip bir grup halinde çalışmak da size iyi gelebilir. Çevrenizden destek alın gibi bir mesaj da var. Yani siz çok tek başına çalışıyor olabilirsiniz. Daha verimli çalışmak için belki kendi bilgilerinizi arkadaşlarınıza anlatmak bile, ben bunu yapardım mesela, benim kafama daha iyi kazınmasına yardımcı oluyordu. Belki de sizin notlarınız çok iyi olabilir ama başkalarına anlatmak ve destek olmak size ekstradan da bilgi katabilir ya da o an kafanıza girmemiş bir konuyu daha net algılamanızı sağlayabilir. Bunu da bir ipucu olarak verdi.
Sizin gereksiz ve yersiz korkularınız var. Sizin bunları aşmanız lazım. Siz çok çalışıyorsunuz. Yalnız çalışıyorsunuz. Ama aslında bu şekilde değil de grup halinde çalışmak sizin için verimli ve sanırım ne kadar çalışırsanız çalışın yeterli olmayacağınıza dair bir korku var. Birazcık özgüvene gelmek gerekiyor. Sizin için bunu tavsiye ediyor. Hatta böyle uyku sorunlarınız varsa bunları da çözmek size çok iyi gelebilir. Uyku olmadan çalışmanızdan verim alamazsınız. Bunu da söylüyor. Ve meleklerin tavsiyesi bağımlılıkları iyileştir dedi. Seni yüreğindeki arzudan alıkoyan davranışları bırakmanın zamanı geldi. Baş melek İsrafil'den bu iyileşmede sana yardım etmesini iste. Sizin bazı bağımlılıklarınız olabilir. Yani bu illa madde bağımlılığı değildir. Çalışmak, çok çalışmak da ders çalışmak bir bağımlılıktır aslında. Veya işte ailenize çok bağımlı olabilirsiniz, sorumluluklarınıza çok bağımlı olabilirsiniz. Birazcık bu bağımlılıklardan kendinizi arındırmak sizi hem özgürleştirecek hem rahat böyle bir enerjiye geçmenizi sağlayacak. Sizin biraz böyle relax olmanız gerekiyor. Çok fazla her şeyi takıyor, dert ediyor olabilirsiniz. Her şey iyiyken bile durduk yere. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.